Şimdi terazi burçlarına geçiyorum arkadaşlar. Merhaba terazi burçları. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bakalım Temmuz ayında sizi ne gibi enerjiler bekliyor? Arkadaşlar kapı çalıyor. Bir bakmam gerek. Bir saniye ara vereceğim hemen. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zaten daha başlamamıştık terazi burçları. Evet. Terazi burçlarını Temmuz ayında neler bekliyor? Desteğine olduğu için daha tam şey yapmadı arkadaşlar. Aradan seçmesi zor oluyor maalesef. Evet. Mumlarım da söndü. İkizler Burcu'nun enerjisiyle mum falan kalmadı. Bir daha yakmayı deneyeyim. Yok maalesef. Neyse elimizdekiyle idare edelim.
Hep genellikle aynı enerjiler geliyor arkadaşlar. Temmuz ayında zorlu bir süreçler var maalesef. Sonları güzel bitmesine rağmen hemen hemen çektiğim bütün gruplarda aynı şeyler çıktı. Evet terazi burçları. Gündeminizde maddiyat var. Ee, tıl, şey, tılsım sekizlisi çıktı. Para için, para kazanmak adına yoğun bir sürece girmiş olabilirsiniz. Bol bol çalışma, yeni iş anlaşmaları, bulunduğunuz işte yükselmek adına çok fazla kendinizi işe güce kaptırmış olabilirsiniz. Ya da şu an zaten gördüğünüz gibi ülkenin ekonomisi maalesef kötüye gittiğimiz bir süreçte sadece işe odaklı bir vaziyette olabilirsiniz. Eril enerjiler içinde aynı şeyler geçerli, dişil enerjiler içerisinde aynı şeyler geçerli arkadaşlar. Ee, baya baya maddiyat gündeminizde var terazi burçlarının. Çok çalışıyorsunuz işle alakalı. Bunu şöyle de yorabiliriz. Ee, yanında kupa prensi ile tılsım dokuzlusu çıkmış. Ee, bunu da erkek izleyicilerim için söylüyorum. Dişil enerjiler de kendine göre alsınlar. Beraber olmak istediğiniz, sevdiğiniz kadın maddi anlamda sizden yüksek bir seviyede olabilir arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi burada tılsım dokuzlusunda maddi gücü gayet yerinde, kıyafetleri falan son derece güzel, kendinden gayet emin, ışıl ışıl parlayan, zengin bir kadın duruyor ve e, siz de sürekli bir çalışma içerisindesiniz. Belki onu da seviyorsunuz, kupa prensi çıkmış, ona karşı da çok yüksek duygularınız var ama maddi anlamda kendinizi ondan daha eksik hissediyor olabilirsiniz. Eril enerjiler için söylüyorum bunu. Dişil enerjiler de kendine göre alsın. Ben de e, yani onun seviyesine gelmek istiyorum. Onu sevdiğim insan zengin, maddi anlamda güçlü. Ben de daha çok çalışmalıyım ki onunla aynı seviyede olmak istiyorum. Dengeler e, bu şekilde olsun diyorsunuz arkadaşlar. Ona karşı hem dediğim gibi çok büyük bir sevgi duyuyorsunuz. Hatta bu sevgiyi e, ki açmış da olabilirsiniz ya da Temmuz ayı içerisinde onu açacak da olabilirsiniz. Ama e, maalesef gündeminiz sadece para. Bunu başka bir versiyon daha geldi aklıma, şu an hissettim. Dediğim gibi birlikte olduğunuz bir insan var. Maddi anlamda güçlü, zengin bir insan. Siz de sürekli çalışıyorsunuz. Yani sürekli parayla odaklısınız. Belki de bu hanımefendiye istediği ilgi, ilgiyi ve sevgiyi göstermiyorsunuz. Daha çok para odaklısınız. Belki aranızda nasıl söyleyeyim, mantık ilişkisi yaşıyor olabilirsiniz. Paraya dayalı bir ilişki de yaşıyor olabilirsiniz.
E, bu arada bu sevdiğiniz insana duygular besleyen biri de aranıza girecek olabilir arkadaşlar. İki versiyonunu anlatacağım. Herkes kendi hayat hikayesine göre alsın. Çünkü buradaki adam çok maddiyatçı. Sadece işine gücüne odaklı. Buradaki kadınınsa paraya ihtiyacı yok. Zaten her şeye sahip. Onun ihtiyacı olan tek şey ne? Sevgi. Ve ona sevgisini vermek isteyen birisi Temmuz ayı içerisinde hayatınıza girebilir. Bunu da dişil enerjiler için söylüyorum. Eril enerjiler kendilerine göre alsın. Sevgili dişil enerjiler, hayatınızda bir insan var ise ondan duygusal anlamda gerekli tatmini alamıyorsanız size tüm e, duygularını sunacak. E, su grubu burçlarından, yani balık, yengeç, akrep grubu burçlarından birisinden Temmuz ayı içerisinde bir teklif alabilirsiniz. Gelip duygularını size açabilir arkadaşlar. Her versiyonu anlatmak zorundayım. Dediğim gibi burada bir bitiş yaşanıyor. Bir ölüm kartı gelmiş. Bitiş ve yeni bir başlangıç yaşanıyor ve aynı zamanda bir ihanet kartı gelmiş arkadaşlar. Aynen söylediğim hikayeye giriyor. Eğer gündeminizde şu an itibariyle yaşadığınız bir ilişki varsa eriller ve dişiller, bir taraf diğer tarafa gerekli olan ilgisini ve sevgisini göstermiyor. Sadece maddiyata odaklanmış, sadece çalışmaya odaklanmış. Onun için öncelik para. Öncelik maddiyat, öncelik işinde başarılı olmak, daha yüksek seviyelere gelmek ve diğer tarafı ihmal ediyor. Bu süreç içerisinde de diğer tarafın hayatına onu beğenen, duygularını açmak isteyen su grubu burçlarından bir insan girebilir. Burçlara o kadar da takılmayalım arkadaşlar. Kupa kartları su gruplarını ifade ettiği için söylüyorum. Bu insanın güneş burcu su grubu e, su gruplarından, yani balık, yengeç, akrep olmasa bile daha çok sevgi dolu, sevgisini yoğun göstermeye meyilli bir insan hayatınıza girecek ve siz de şu kartlara bakarak söylüyorum bunu. Bu insanla birlikte olmayı tercih edeceksiniz. Paraya meyleden değil de duygulara önem veren insanla birlikte olmayı tercih edeceksiniz. Hatta bazılarınız için bu bir ihanet şeklinde de olabilir. Bazıları diğer tarafla konuşup ilişkisini bitirip öyle başlayabilir hayatına yeni giren insanla ilişkiye. Bazıları ise diğer tarafla hali hazırda ilişki içerisinde olduğu tarafla ilişkisini bitirmeden diğer tarafla bir birliktelik içerisine girebilir ve burada bir ihanet söz konusu. Eriller ve dişiller, dediğim gibi partnerinize gerekli olan ilgiyi ve sevgiyi bu süreçte gösterin. Hangi taraf eksikse bu konuda herkes kendini bir tartsın sevgili terazi burçları. Bu Temmuz ayı içerisinde hangi taraf kendini böyle daha çok paraya verdiyse, daha çok işine gücüne adapte olduysa şöyle bir düşünsün, kendine gelsin. Çünkü burada diğer tarafın, partnerinin hayatına başka biri girecek ve o insanın ilişkisini sizinle bitirecek maalesef. Bazıları da arkadan ihanet anlamında aynı anda ikinizi birden idare ediyor olabilir. Çünkü burada Azize kartı çıktı. Sırlarla dolu bir durum.
Yani e, hayatına ikinci bir insan girip ona sevgisini sunmuş ve onunla bir birliktelik içerisinde de olabilir. Çünkü Azize kartı sırları gösteriyor. Siz ihanete uğruyorsunuz ama farkında değilsiniz ve farkına varıp bu ilişkiyi sonlandıracaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Dediğim gibi eril ya da dişil olarak söylemiyorum. Kiminle birlikteysiniz şu anda? Tekrar ediyorum, biraz karışık oldu çünkü burası. Şu an hali hazırda hayatınızda kim varsa partner, sevgili, eş ve ona dikkat edin arkadaşlar. Dediğim gibi şu an başka birisiyle bir ilişki içerisinde olabilir. Bir ihanet var gündeminizde, bir ihanet söz konusu. Çünkü sizden istediği ilgiyi ve sevgiyi alamamış. Ya da bu siz de olabilirsiniz. Karşı taraftan istediğiniz ilgi ve sevgiyi alamadığınız için ona karşı bir ihanet içerisine girebilirsiniz Temmuz ayı içerisinde. Ama maalesef her şey ortaya çıkacak ve ilişki sonlanacak. Ondan sonra da çağların şifacısı. Bir taraf tabii ki acı çekeceği için burada bir şifalanma sürecine girecek. Bu acı çeken insan, ihanete uğrayan siz de olabilirsiniz sevgili terazi grubu burçları. İhanet eden kişi de siz olabilirsiniz. Kendi hayat e, gidişatına, yolunuza göre alın. Burada bir şifalanma durumu var. Ben diyorsunuz her şey başlangıçta bir düşünceydi. Attığın düşünce tohumları bugün yeşermiş, geleceğin tohumları ise şimdiki düşüncelerin. Ben bu ilişkiye çok emek verdim. Yani bu paraya düşkün olan insanla yaşadığınız ilişkiye çok emek verdim. Ee, çok güzel tohumlar attım sevgi adına. Ee, ben bunun tekrar şifalanacağına inanıyorum. Yani her ne kadar araya üçüncü bir kişi girmiş olsa bile, siz ya da karşı taraf araya üçüncü bir kişi sokmuş olsa bile tekrar her şeyin yoluna gireceğine ve bu ilişkinin şifalanacağına inanıyorsunuz arkadaşlar. Ama şu, şu süreçte Temmuz ayı içerisinde özellikle belirtiyorum. Çünkü Temmuz ayını niyet alarak yaptığım bir açılım. E, işler böyle Arap saçıyken ve ilişkiyi bitirmiş bir vaziyetteyken ya da bitirecekken daha fazla kurcalamayın, olduğu gibi bırakın ve hayatınızın merkezine yerleşin arkadaşlar. İçten içe ilişkinizin tekrar bitmiş olsa bile kurtulacağına inanıyorsunuz. Çünkü sağlam tohumlar attığınızı düşünüyorsunuz ilişki adına. Araya diyorsunuz birisi girmiş olsa bile, karşı taraf bana ihanet etmiş olsa bile bu süreç geçici olacaktır. Nasıl olsa sırlar ortaya çıktı, her şey öğrenildi. Belki şu an bir ayrılık aşamasındasınız, yaşıyorsunuz ama içten içe de diyorsunuz ki biz bu ilişkinin tohumlarını çok sağlam attık. İlişkimiz şifalanacak. Ben ona inanıyorum. Şu an hayatın merkezine kendimi alıyorum. Yani bir kendime şöyle çekileyim, bir kafamı dinleyeyim, hiçbir şey yapmayayım. Sadece kendi hayatınıza odaklanın arkadaşlar. Diğer tarafla ilgili hiçbir şey yapmayın. Çünkü hala onunla e, ilgili güzel hayalleriniz var. Ne kadar ihanet yaşamış olsanız bile bir, bir hayallerinizde hala o var. Bırakamıyorsunuz yani. Affetme enerjiniz yüksek.
Dediğiniz gibi ilişkinize de çok güveniyorsunuz. Sağlam tohumlar attık biz bu ilişkiye. Şifalanacak diyorsunuz ve kartlar da size diyor ki ilahi sistem her şeye hazırlıklı olun. Her şeye hazırlıklı olun. Tam da sizin hissettiğiniz gibi e, bu ilişki şifalanabilir. Tekrar siz onunla ilgili güzel gelişmelere şahit olabilirsiniz Temmuz ayı içerisinde arkadaşlar. Her şeye kendinizi hazırlayın. Eğer bazılarınız için tamamen bitti, ben geri gelse de kabullenmem diyor iseniz o zaman yeni bir aşka kendinizi hazırlayın arkadaşlar. Bakın tohum kartının altına hazırlıklı olun kartı çıktı. Hayatınızın merkezine kendinizi alın. Hiç kimseyi düşünmeyin. Kendinizi iyileştirmeye, güzelleştirmeye, dış görünüşünüze falan her türlü dikkat edin. Kendinizi salmayın. Önce kendinizi sevin. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra sizin için aşk adına güzel tohumlar yeşermeye başlayacak. Buna da hazırlıklı olun arkadaşlar. Yani bu kişiyi ben tekrar hayatıma almam diyorsanız Temmuz ayı içerisinde sizin için yeni bir aşk filizlenecek. Öyle göreyim. Bakalım Rumi'den terazi burçları için ne gibi bir mesaj gelecek? Bana sormak istediğiniz sorularınız var ise bu arada yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Anlayamadığınız bir yer oldu ise ya da hangi açılımları yapmamı istiyorsanız veya benimle özel danışmanlık için iletişime girmek istiyorsanız, geçmek istiyorsanız iletişime, açıklama kısmında ben mail adresimi de Instagram adresimi de bırakacağım. Gerek D M'den gerek mail olarak benimle iletişime geçebilirsiniz özel danışmanlık için. Evet, terazi burçları için Rumi'nin mesajı ne? Kupaların içi olanı, zevkler ve hoş şeyler ruh içindir, tüm renkler benimdir. Evet arkadaşlar, tam da kartlarla uyumlu bir biçimde çıktı Rumi'de. Diyor ki yani kupa prensi bu. Size sevgisini sunmak için hazırlanan birisi var. Bu insan gelecek. Bazılarınız için yani şurayı kabul etmem, istemiyorum, buradan ihanete uğradım, gelse de artık benim için bitti diyenleriniz için size aşkını sunmak adına yeni bir insan hayatınıza girecek arkadaşlar. Bir tane daha çekelim. Diğerlerini çekmiştim. Ve kadehlerin onlusu. Dünyanın eğlence, cennetin gül bahçesine benzerim. Yani bu klasik Rider Waite destesinde kupa onlusu. Bu hayatınıza girecek, yeni girecek insanla da aşk anlamında tamamlanıp mutlu sona ulaşacaksınız arkadaşlar. Eğer yeni birini istemiyorum, bana ihanet etmiş olsa bile ben hala eski partnerimi istiyorum diyor iseniz, bu aşkın şifalanacağına inanıyorum, gelse onu affederim diyor iseniz Temmuz ayı içerisinde o da size gelecek arkadaşlar. Onunla da bir tamamlanma yaşayacaksınız. Kendi hayat hikayenize göre alın. Ben her türlü versiyonunu burada sizin için anlatmaya çalıştım.
Ama dediğim gibi dikkatli olun. Burada bir ihanet söz konusu sevgili terazi burçları. Hepinizi seviyorum. Çok öpüyorum arkadaşlar. Bütünün en yüksek hayrını olsun, şifa olsun. Önce hayatınızın merkezine nokta kartındaki gibi kendinizi yerleştirin arkadaşlar. Önce kendinize değer verin. Kimse için kendinizi üzüp yıpratmayın. Siz kendi değerinizi benimsedikten sonra zaten hayatınıza girecek olan kişi de bunun farkına varıp sizin özdeğerinize saygı duyarak hayatınıza yer almaya devam edecektir. Evet, hoşça kalın diyorum sevgili terazi burçları. Şimdi de kova burçlarına başlıyoruz. Merhaba kova burçları, hepiniz hoş geldiniz.